Arkadaşlar, bugün sizinle beraber benim kendi videomdayız.
Ne haber beyler?
Merhaba Rıza.
Senden ne haber? Merhaba.
İyiyim Rıza.
Birilerinin...
Aa! Drop düştü.
Aslanlar koşun! Koşun, komutan sesliyor. Ya, komutanım izin verin kutuyu kontrol edeyim.
Gözükmüyor. Hemen etmeliyiz.
Tamam. Aa!
Neden yere düştü şimdi bu ya?
Bir tür drop bu.
Kaldıralım. Drop mu?
İyi misin Mesut? İyiyim komutanım.
Vay. Uçup gitti.
Aslanlarım. Hüsnü gel bakayım buraya.
Hüsnü.
Emredin komutanım. Emredin komutanım. Bir tane adam düş. O!
Çat.
Komutanım hemen hallediyorum onu.
Kaç.
Piu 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 piu.
Can.
Piu piu.
Son anda.
Son anda başardı.
Çan.
Piu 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 piu.
Bence onunla arkadaş olmalıyız. Bu sayede daha fazla asker olabiliriz.
Evet. Bomba imha ekibi Mesut. Gel bakayım buraya. Emredin. Kutuyu aç. Emredersiniz.
Ben geldim. Bıçağı da unuttunuz.
Bir bomba imha ekibi olduğu için bu kutuyu açmalıyım. Bakalım.
Ben de bıçakla yardım edebilirim.
Evet. Bakalım ne varmış. Hı.
Hadi gelin açalım.
Açıyorum. Çok dikkatli bir bomba imha yapıyorum.
Açalım.
Ve tamam.
Ve bir dakika, açıldı.
Tamamdır. Bomba imha edildi arkadaşlar.
Bom açıldık. Şimdi geliyor.
Ve adamımız burada.
Siz de kimsiniz ya? Senin ismin ne? Benim ismim Ahmet.
Mesut.
Senin ismin mi?
Benim
Hayır, bunun ismini soruyorum.
Evet. Evet, tamam.
Ahmet, tamam. Hadi artık o plastikten çık. Ama burası çok rahat. Çıkmazsan da takımımızdan biri olmazsın.
Evet, şu anda
Tamam.
benim adım Mesut.
Çok yağlısın.
Çok mu yağlıyım? Komutanım yardım edin.
Buradan bir dakika.
Kim bu lan bu? Kim bu benim aslanıma zararlı konuşmalar yapıyor he? Ben onu gebertirim, merak etmeyin beyler. Öyle gebertmek değil ama. Osmanlı tokadı çakacağım böyle.
Sen aç.
Bekleyin arkadaşlar. Hayya. İşte.
Ve geldim.
Ve burada yeni arkadaşımız var.
Herkes toplansın.
Ben geliyorum arkadaşlar.
Aa, çat. Hepimizin canı acıdı değil mi?
Evet.
Evet.
<laughs> Yine düşer.
Vaa! Canım acıyordu.
Çat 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 çat.
Aa, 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 aa.
Götüne vuruyor.
Parmak atıyor bu da.
Sonunda düşmeyi bıraktı. Aa! Yeter. Bence buradan kaçmalıyız.
Evet. Kaçın. Kaçın.
Yeter artık. Hemen kutunun içine saklanacağım ben.
Beyler benim bir sığınağım var. Bunun içine herkes girebilir. Gel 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 gel.
Emin misin?
Sığabiliriz inşallah.
Sığamayız.
Sığarız. Merak etmeyin. Ben bu işlemle.
Sigma, Sigma, Sky.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Aa, kıracaksınız. Yeter. Aa.
Önce büyükler geçsin. Önce büyükler. Mesut gir bak. Girin çabuk. Girin.
Hayır, ben en küçüklerinizdenim. Sonra sen, sonra muz,
Sen de gel. Muzoş. Sonra Boxing Ru.
Boxing Rules, sonra da BÇK. Tamam yeter hadi, BÇK'yi alın. Yeter, tamam kapıyı kapatmalıyım.
Evet. Nükleer saldırı.
Çat. Aa! Birimiz yere düştü sanırım.
Hayır.
Ve videomuz burada bitti.